Evet değerli arkadaşlar, 8. sınıf matematik konularından olan kareköklü sayılar konu anlatımımızın birinci videosuna başlıyoruz. Değerli arkadaşlar, verilen sayının hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemi karekök almadır. Yani siz karesi verilen sayının kökünü bulmaya çalışıyorsanız, yani bu sayı asıl kaçtır diyorsanız bu karekök almadır. Karekök şu gördüğünüz sembolle gösteriliyor arkadaşlar. Karekökleri tam sayı olan doğal sayılar tam kare sayılardır. Bakın burada bu ifadeler önemli. Neden önemli biliyor musunuz? Tam kare sayılar çünkü karekökün dışına rahatlıkla çıkabiliyor. Yani şöyle düşünün. Mesela 1, 1'in karesi, 4, 2'nin karesi, 9, 3'ün karesi, 16, 4'ün karesi, 25, 5'in karesi, 36, 6'nın karesi, 49, 49, 7'nin karesi, 64, 8'in karesi, 81, 9'un karesi, 100, 10'un karesi, 121, 11'in karesi, 144, 12'nin karesi, 169, 13'ün karesi. Bu da arkadaşlar devam eder gider böyle yani. Siz burada bunları bilirseniz arkadaşlar iyi olur. Yani hani soru çözdükçe bunlar zaten kafanızın bir köşesinde kalacak. Ezberleyin demek istemiyorum ama hani bunları bilirseniz gerçekten çok işinize yarar. Neden? Çünkü bakın karekökün öyle bir özelliği var ki içerideki arkadaşlar kareyi dışarıya direkt çıkartabiliyorsunuz. Yani şöyle düşünürsek 1'in karesi var ya arkadaşlar, direkt dışarıya 1 olarak. 2'nin karesi var ya karekök içinde, direkt dışarıya arkadaşlar 2 olarak. 3'ün karesi var ya arkadaşlar, direkt dışarıya 3 olarak çıkıyor. Yani karekökün öyle bir özelliği var ki arkadaşlar, içeride diyelim ki bir a sayısının karesi var, dışarıya arkadaşlar a olarak çıkıyor. Karekökün özelliği bu. Karesi olan sayıyı dışarıya şu gördüğünüz tabanını çıkarıyor sadece. Karekökün özelliği arkadaşlar, en önemli özelliği budur diyebilirim. Kareköklü, bakın karekökleri tam sayı olan doğal sayılar tam kare sayılardır dedik. Bu ifade arkadaşlar gerçekten önemli. Yani şuradaki tam kare sayıları bildiğiniz takdirde bunları bakın rahatlıkla karekök dışına çıkartabilirsiniz. Bakın burada verdik bunları. Tam kare sayıların kareköklerini alalım. Kök 1 arkadaşlar 1'in karesi olduğu için arkadaşlar rahatlıkla bunu 1 olarak dışarıya çıkartabilirsiniz. 4 2'nin karesi olduğu için bunu rahatlıkla 2 olarak dışarı çıkarabilirsiniz. 9 3'ün karesi olduğu için arkadaşlar bunu rahatlıkla 3 olarak, 16 4'ün karesi 4 olarak, 25 5'in karesi 5 olarak, 36 6'nın karesi 6 olarak, 49 7'nin karesi 7 olarak, 64 8'in karesi 8 olarak, 81 9'un karesi arkadaşlar 9 olarak, 100 arkadaşlar 10'un karesidir 10 olarak dışarı çıkar. 121 11'in karesidir. Gerçekten isterseniz bunları deneyebilirsiniz. Mesela 11 ile 11'i çarpın 121 yapıyor. Dışarı 11 olarak çıkar. Arkadaşlar Burada 144'ü atlamışım. Onu da ekleyeyim isterseniz, sırayı bozmayayım. Şuraya bir de 144 koyalım. 144. 144 arkadaşlar nedir? 12'nin karesidir. O zaman bu da dışarı 12 olarak çıkar. 169 13'ün karesidir. O da dışarıya ne olarak çıkar arkadaşlar? 13 olarak çıkar. Karekökün gördüğünüz gibi özelliği içerideki karesi olan sayıyı tabanını direkt dışarıya atıyor. Özelliği budur diyebiliyoruz. Devam edelim. Bakın arkadaşlar, bunları çok akılda tutamayabilirsiniz ama hani bunları da böyle bilin diye özellikle buraya yazıyorum. Mesela arkadaşlar 196 dediğimiz sayı 14'ün karesidir. 14 ile 14'ü çarptığınızda arkadaşlar 196 yapar. Onun için biz buraya 196'yı 14'ün karesi diye çıkarabiliriz. 225 15 ile 15'in çarpımıdır. 15'in karesidir. Dışarıya 15 olarak çıkar. 256 arkadaşlar 16'nın karesidir. Bu dışarıya 16 olarak çıkar. Şimdi ezbere bilince böyle arkadaşlar rahatça yazabiliyorsunuz. Ama ezbere bilmezseniz bunları ne yaparsınız onu da söyleyeceğim. Asal çarpanlarını ayırarak yine içerideki sayıyı karekök dışına rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Tabi orada asal çarpanları ayırmayı bilmek gerekiyor. 289 dediğimiz sayı arkadaşlar 17'nin karesidir. 17 ile 17'yi çarparsak arkadaşlar 289 yapıyor. 17 olarak dışarı çıkıyor. 324 dediğimiz sayı arkadaşlar 18'in karesidir. O zaman bu da 324'te karekök dışına 18 olarak çıkıyor. 361 dediğimiz sayı arkadaşlar 19'un karesidir. O zaman bu da ne olarak çıkıyor arkadaşlar dışarıya? 19 olarak çıkıyor. 400 tanıdık bir sayı arkadaşlar 20'nin karesidir. Dışarıya 20 olarak çıkıyor. Tabi arkadaşlar bakın bu tam kareleri bilirseniz, bu içeridekilerin tam kare ifade olduğunu bilirseniz, hangi sayının karesi olduğunu bilirseniz rahatlıkla karekök dışına çıkarabilirsiniz. Eğer bunu unuttuysanız, mesela 225 hangi sayının karesiydi? Ben bunu unuttum diyorsanız, alırsın kardeşim 225 şöyle çizgini çekersin. 225 kaça bölünüyor? 3'e bölünüyor mu? Evet. 21'in içinde 3 arkadaşlar 7 defa. 15'in içinde 3 5 defa. Tabi bakın burada asal çarpanı ayırmayı bilmek gerekiyor. Onu özellikle söyleyeyim. 75'i 3'e böldüm arkadaşlar 25. 25'i 5'e böldüm 5. 5'i 5'e böldüm 1. Bakın bunun çarpanları ne arkadaşlar? 3 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 5. Dikkat ederseniz karekök içindeki ifade arkadaşlar şu şekilde yazılabilir. 3 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 5. Bu da ne demektir arkadaşlar dikkat ederseniz? 3 üssü 2 çarpı 5 üssü 2'dir. 3'te 3'ün çarpımı 3 üssü 2. 5'te 5'in çarpımı 5 üssü 2'dir. O zaman arkadaşlar ben bu kareleri dışarıya, karekökün dışına rahatlıkla çıkarabiliyorum. Bakın yani karesi olan sayıyı şu şekilde bakın şu 3'ü, şu 3'ü dışarıya, şu 5'i dışarıya rahatlıkla çıkarabiliyorum. 3 ile 5'i dışarıya çıkarttığımda arkadaşlar yine çarpım durumunda çıkartıyorum. 3 kere 5 bu sayı 15'in bakın. Demek ki 225'in karekökü 15 olmalıymış diyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi burada eğer aklınıza gelmezse bu yöntemi deneyebilirsiniz. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Kök 32 sayısı hangi iki tam sayı arasındadır? Değerli arkadaşlar buna yakın tam kare sayılara bakacaksınız. Buna yakın tam kare sayılar nedir? 36 ve 25'tir. O zaman değerli arkadaşlar bakın Tabi 36 ve 25'tir. Siz bu 36'nın karekökünü aldığınızda, 25'in karekökünü aldığınızda aslında 25'in karekökü neye eşittir arkadaşlar? 25'in karekökü 5'e eşittir. 36'nın karekökü 6'ya eşittir. Neden? 36 6'nın karesi 25, 5'in karesi. Karekök dışına 5. Bu da karekök dışına 6 olarak çıkar. O zaman sizin kök 32 dediğiniz kareköklü sayı 5 ile 6 arasındadır diyebilirsiniz arkadaşlar. 5 ile 6 arasındadır diyebilirsiniz. Tam kareleri arkadaşlar bakın yine bilmenin önemi var burada. Eksi kök 4, kök 1 ve kök 10 sayılarını sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Şimdi bazı değerli arkadaşlarımız diyor ki hocam burada karekök eksi olur mu diyor. Evet, böyle bir bilgiye rastlıyorsunuz kitaplarda. Diyorsunuz ki karekök daima pozitiftir arkadaşlar. Evet, karekök dışarıya mutlaka pozitif olarak oluyor. Yani hani böyle negatif olmaz ama burada arkadaşlar önünde eksi bir katsayı var. Yani eksi 1 gibi düşünebilirsiniz bunu. Onun için burada eksi 4 dediğimiz şey, bu eksi kök 4 dediğimiz şey, yani kök 4 bir kere dışarıya ne olarak çıkar arkadaşlar? 2'nin karesi olduğu için 2 olarak çıkar. Ama önündeki eksiden kurtaramıyorsunuz bunu. Her ne kadar burada eksi çıkmaz diyorsak da bakın önündeki eksi bunu etkiler. İçeride değil yani o eksi. Yani burada karekökü engelleyen bir durum falan yok. O zaman burası arkadaşlar ne olacak? Eksi 2 olacak. Kök 1 dediğimiz sayı arkadaşlar nedir? 1'dir. Kök 10 dediğimiz sayı dikkat ederseniz arkadaşlar sayı doğrusunda yerleştirirken hangi sayıların arasındadır kök 10? Bakın tam karelerine bakacağım. Tam karelerine bakacağım. Kök 9 ile kök 16 arasındadır arkadaşlar. Kök 9 dediğim 3. 9, 3'ün karesi çünkü. Kök 9 dediğim 3. Kök 10 dursun arkadaşlar, çıkmıyor. Kök 16 dediğimde arkadaşlar 4'tür. O zaman sayı doğrusunu çizecek olursam bakın arkadaşlar sayı doğrusunu şöyle çizelim. Eksi 2 olsun arkadaşlar. Eksi 1 olsun. 0 olsun. 1 olsun. 2 olsun. 3 olsun. 4 olsun. 5 olsun. Yeter bu kadar. Şimdi arkadaşlar o zaman eksi 2 dediğimiz şey nedir? Şurası arkadaşlar. Bakın gördüğünüz yer şurası, şurası. Eksi kök 4'tür. Kök 1 dediğiniz yer 1 çıkmıştı arkadaşlar. Şuraya kök 1 yazabilirsiniz. Kök 10 dediğiniz şey 3 ile 4 aralığında arkadaşlar. Bakın yani şuraya kök 10 diyebilirsiniz. Yani 3'ten çok az geçtiğinizde kök 10 diyebilirsiniz. Neden? Bakın kök 9 kök 10 daha yakın. Kök 16'ya bayağı bir uzakta kalıyor. Yani 4'e uzakta kalıyor. O zaman burada sayı doğrusunda bunları gösterebiliriz. Sıralamasını yapacak olursak eksi kök 4 küçüktür. Kök 1 o da küçüktür. Kök 10 diyebiliriz. Değerli arkadaşlar burada videomuzu sonlandırıyoruz. Kareköklü sayılarda toplam ve çıkarma işleminde görüşünceye dek hoşça kalın.